Toplatılsın. Çünkü niye? Daha geçenlerde Hazreti Süleyman'da bir tane çocuğu ısırdılar. Kavga ettiler. Bir iki üç gün önce köpekler kendi aralarında kavga ettiler. Bir tanesi kulağını kopardı. Misal hani böyle toplasalar daha iyi olur bence.
Abi hayvanlar candır. Hayvanlara karışmasını istemiyoruz. Hayvanlar da bizimle beraber yaşamasını diliyoruz.
Ben aslında karşıyım. Ama küçük çocuklar için biraz riskli ya. O günkü bir tane videoda gördüm. O çocuğun öyle hayatını yitirmesi beni çok etkiletirdi. Yani toplatılsın.
Günah. Sahipsiz kalıyorlar, aç kalıyorlar, susuz kalıyorlar. Bunun bir kurum el atması lazım.
Ben çok korkuyorum.
Köpeklerden mi?
Hı hı.
Bu hayvanseverlerden bence yardım toplanmalı, barınak yapılmalı. Daha fazla barınaklar açılmalı. Ben öyle düşünüyorum.
Bu uygulamayı kişisel olarak kabul etmiyorum ben. Hayvana yapılan bu zulümdür diye görüyorum. Her insan evinde bir kedi besleyebilmeli bence. Kedi bir eve berekettir. Hastalıkların def edilmesidir. Köpek bir can dostudur, bir koruyucudur. İnsanların bunlardan vazgeçirilmesi bence tasvip edilemez bir durum.
Fakat ben köpekleri kaldırmasını istiyoruz. Millete çok şey yap- yapıyor. Yani ne, ne diyeyim sana, havlıyor işte, biliyorum çocuklar korkuyor. Bunlar barınaklar varsa barınaklara koyulsun diye. Biz şeye karşıyız. Yani sokaklarda gezilmemesi lazım.
Götürsünler, devlet onlara sahip çıksın, belediye sahip çıksın. Açlıktan öyle oluyor, açlıktan. Bizim köyde neredeyse ayaklarımı yiyecek. Ben buradan ekmek yapıyorum, götürüyorum. Sırf böyle şimdi buzdolapta şu kadar toplamışım. Ben de hayvanları seviyorum. Merhametli olmayan zaten hayvanları da insanları da sevmez. Ama sonuçta insanlara zarar veriyor.
Ama uyutulmasın. E, barınaklarda düzgün bir şekilde bunlar barındırılsın, kısırlaştırılsın. Bakın Avrupa ülkelerine baktığınızda hiçbir yerde sokakta köpek yok. Ama bizde insanlar köpeği alıyor, birkaç gün zevkini yaşıyor, sonra sokağa bırakıyor. Bunu toplamak belediyenin görevidir.
Hayvanlara herkes acır. Yani acır ama hayvanlar da çok zarar açıyor. Duydunuz mu İstanbul'dan adamı öldürmüşler, geride parçalamışlar yani boynundan neyinde. O da olmuyor. Onu da ona da üzülüyoruz. Hayvanlara da kıyamıyoruz. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Yani onu o da bir can, o da bir can ama insanlara çok kötü oluyor.
Ben tabii ki de toplanmasından yana kesinlikle karşıyım. Toplanılmamasını öngörüyorum ama yani şey yapılabilir mesela, hani hayvanlar toplanıp barınaklarda falan güzel bakımları sağlanırsa eğer, hani bu tarz böyle sorunların işte ısırma, saldırma tarzında bir problem yaşanacağını düşünmüyorum. Çünkü tam beslenemiyorlar. Ee, hani o yüzden ısırıyorlar. Bir de sonuç olarak sokakta hani işte araba çarpmaları olsun, insanların işte şiddet eğilimleri falan olsun. Çok ciddi anlamda sıkıntı yaşıyor hayvanlar. Barınakların daha yani e, güvenli bir alan oluşturulursa eğer barınaklarda, bence böyle bir şeye gerek kalacağını düşünmüyorum.